Birinci sorumuz bir ikizkenar üçgenle alakalı bir soru. İkizkenar üçgenin e, ikizkenarlarının iki kök on, üçüncü kenarının dört e, santim olduğu verilmiş ve bize üçgenin alanı sorulmuş. Klasik bir ikizkenar üçgen sorusu. Tepeden tabana dik indiriyoruz. Pisagor'dan yüksekliği altı buluyoruz. Tabanımız dört, yüksekliğimiz altı. altı çarpı dört bölü ikiden de cevabımız on iki santimetre kare çıkıyor. Cevabımız D seçeneği.
Evet, e, ikinci sorumuz da A B C üçgenin iç açıortayı ve çevre uzunluğu verilmiştir. İç açıortay teoremi kullanılarak A B üç x bulunur. Çevre ile eşitlenildiği zaman x yedi santimdir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz yine bir üçgende alan sorusu ama bu kez e, şekil verilmemiş, metinle ifade edilip şekli öğrencinin çizmesi istenmiş. Buna göre de e, belli noktalar var elimizde. B D eşittir iki D C D noktası, A C üzerinde iki A E eşittir üç E C olacak şekilde bir E noktası doğru şekilde işaretlersek burada bizim alan paylaştırma ya da esleme yöntemi dediğimiz yöntemle E D C üçgenin alanının on santimetre kare olduğunu buluruz. Cevabımız B seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorumuzda A B C dik üçgeninde D orta noktasından bir orta taban çizildiğinde oluşan küçük dik üçgende hipotenüse ait kenarortay özelliği kullanılarak D E X üç santim bulunmaktadır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.
Beşinci sorumuz bir özel üçgen sorusu. E, dik açılar verilmiş. Yani bu da bize burada Öklit teoremini kullandığımızı gösterecek. Öklit'in alan bağıntısından on beş, yirmi, yirmi beş bu şekilde dokuz, on iki, on beş ve on iki, on altı, yirmi üçgenleri oluşacak. Tekrar A C E üçgeninde e, Öklit teoremi uygulandığında x'in yirmi yedi bölü dört santim olduğu bulunacaktı. Cevap D seçeneği.
Evet, altıncı soruda e, kenarortay özelliği ve benzerlikten yararlanarak G D F üçgenin kenarları bulunur ve bu kenarları topladığımızda çevre elde edilecektir. Çevremizde yirmi beş bölü iki bulunur. Yani doğru cevabımız e, E seçeneğidir.
Yedinci sorumuz yine bir ikizkenar üçgen sorusu. Bu sene bayağı bir ikizkenar üçgen sorusu sorulmuş. A B eşit A C olacak şekilde B D ve C E'lerin kenar ortayı olduğu, yani kenar ortaylarının kesim noktasının F noktasının bu üçgenin ağırlık merkezi olduğunu anlarız. Dolayısıyla üç, altı, üç, altı uzunlukları yerlerine yazıldığında ve klasik ikizkenar üçgen özelliği yine A noktasından aşağıya dikime indirdiğim zaman F'den geçecek, tabanı ikiye bölecek. Böylelikle taban ve yükseklik değerleri altı kök ikiye dokuz kök iki olarak bulunacak. Çarpıp ikiye böldüğümüzde de A B C ikizkenar üçgenin alanının elli dört santimetre kare olduğunu buluruz. Cevabımız E seçeneği olmalıydı.
Şimdiki sorumuz sekizincisidir. Ee, bu soru açıkenar bağıntılarından gelmektedir. Üçgenlerin iç açıları yazılarak büyükten küçüğe doğru sıralandığında uzunlukların en büyüğünün C olduğu görülmektedir. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuz bir doğruda açı sorusu. Belki de e, bu sınavın en kolay sorularından bir tanesi. Çok klasik hareketler yapıldığında F C doğrusu olarak uzatıldığında X'in yüz elli, Y'nin de yüz derece olduğu bulunur. X eksi Y farkı sorulmuş bize. Yani cevabımız E seçeneği elli çıkmalıydı.
onuncu soruda gene bir ikizkenar üçgenle karşı karşıyayız ve zaten ikizkenar olduğu için B D uzunluğu da x santimdir. Teğetler dörtgeni özelliğinden de D E uzunluğu iki x eksi beştir ve benzerlikte temel orantı teoremi kullanılarak x dört santim bulunur. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.
on birinci sorumuz güzel bir kare sorusu. dört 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 uzunlukları verilmiş. Buradan D E B F'nin bir paralel kenar olduğu ve buna e, bundan dolayı D B köşegeni, karenin köşegeni çizilerek köşegenler birbirlerini ortaladığından iki dört iki kök beş, böylelikle D B köşegeninin dört kök beş olduğu bulunur. Dolayısıyla karenin alanına geçtiğimiz zaman da karenin alanının kırk santimetre kare olduğunu buluruz. Cevabımız C seçeneği olmalıydı.
on ikinci sorumuzda bir dikdörtgen ve yamuk e, ilişkisiyle karşı karşıyayız. Dik üç, e, dikdörtgen olduğu için F C x artı birdir ve üçgen, e, yamuklardan yararlanarak, yamukların kenarlarından yararlanarak alanlar yazıldığında, denklem çözüldüğünde x'i e, yedi santim bulmaktayız. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.
on üçüncü sorumuz bir kare ve bir üçgen tarafından oluşturulmuş bir alan sorusu. Yine bir alan sorusu. Gördüğünüz gibi çokça benzerlik ve alan soruları sorulmuş ilk on üç soru içerisinde. Bu üçgenlerin tabanlarına dikkat ettiğimiz zaman D C ve A B uzunlukları karenin kenarları olduğundan birbirlerine eşit. Dolayısıyla bunların alanları arasındaki oran, yani ikiye beş şeklinde verilmiş oran yükseklikleri arasında da olacaktı. Yüksekliklerine iki H'a beş H dersek karenin bir kenarının üç H olduğunu ve E D C üçgenin alanının A B C D karesinin alanına oranladığımızda da karşımıza bir bölü üç cevabı çıkacaktı. E, cevabımız A seçeneği olmalıydı.
on dördüncü sorumuzda düzgün dokuzgenle karşı karşıyayız ve bu dokuzgenin eğer çevrel çemberini çizersek E D C yayının seksen derece olduğunu ve bunu gören E O C merkez açısında gene seksen derece olacağını göreceğiz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir.
on beşinci sorumuz kolay bir çemberde açı sorusu. yirmi beş ve kırkı kullanarak ilk önce on beş ve E A yayının otuz derece olduğunu, çevre açı özelliğini kullandığımızda D B yayının seksen olduğunu, E D yayına yetmiş kaldığını görürüz. Dolayısıyla çevre açı kuralından X'in otuz beş derece olduğu bulunur. Cevabımız C seçeneğiydi.